Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da kod gelmiyor sorunu, başka bir telefona kod gidiyor ya da işte telefon numaramı değiştirdim, kod şu an ulaşmıyorum diye başvuru yapmak isteyenler için genel bir açıklama aktaracağız videomuzda. Öncelikle bu şu andaki ekranımızdaki bağlantıyı videomuzun açıklama alanına ekleyeceğiz. Buradan başvuru yaparken bazen e, işlem yapılamadı, başvuru yapılamıyor, bir daha deneyin gibi uyarılar alıyorsanız ya şüpheli bir duruma düşmüşsünüzdür ya sık e, denemişsinizdir. Bundan dolayı da işlem yapmanız engellenmiştir. Bu bazen bir iki gün sonra denemeniz gerekebiliyor. Bazen başka bir bağlantı üzerinden denemeniz gerekebiliyor. Bunu şimdiden aktarayım. Hani neden e, başvuru yapamıyorum diyenler varsa e, bu durumdan genelde olmakta. Destek istediğiniz zaman da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattı var. Sosyal medya ve teknik konular için destek hizmeti vermektedir. Bu numaradan da destek alabilirsiniz. Şimdi bu bağlantıda giriş kodu erişemediğim bir cep telefonu numarasına ve e-posta adresine gönderildi. Bu bağlantıyla devam ediyoruz. Eğer e, telefon numarasına ulaşıyorsunuz ama e, kod da geliyor, giriş yapıyorsanız bazen böyle oluyor. Kod geçersiz diyebiliyor. Bu da dediğim gibi çok sık denemelerde genelde çıkıyor ya da hesabı ceza almış özellikle hesapta, şüpheli hesaplarda deneme işlemi engelleniyor. Bu da aynı şekilde beklenmesi gerekebiliyor ya da buradaki bağlantılardan yine başvuru yapıp talebi gönderebilirsiniz. E, dönüşlerde de bazen hesap doğrulamanız gerekebiliyor. Sizden kimlik isteyebiliyor. Hesapla ilgili açılış sorular, işte hesap ne zaman açıldı gibi ya da kullanıcı adı, e, işte genel bilgileriniz, kişisel bilgiler istenebiliyor. E, kimlik de istenebiliyor. Bunu e, bazen yazıp yorum olarak bize gönderenler vardır. Kimliği göndermek istemeyenler oluyor. E, yani burada T C kimlik numaranızı, yani bazı alanları kapatabilirsiniz, seri numarası gibi kimliğinizde. Bu şekilde de gönderebilirsiniz. Dediğimiz gibi destek hizmeti isterseniz e, web sitemiz teknolojihaber nokta net, andronova nokta net yüz on sekiz elli sekizden destek alabilirsiniz. Videolarımıza genelde yorumlara bazen dönüş yapamıyoruz ama web sitemizde gün içerisinde dönüş yapabiliyoruz. Çok sık talep geldiği için e, ve genelde e, çok fazla açıklamasız, yani kod gelmiyor, şifreme ulaşamıyor, şi-, şifreyi unuttum gibi böyle başlıklarla gönderildiği için çok fazla yardımcı olamıyoruz. Yani böyle neler yaptığınızı, hangi süreçlerde kaldığınızı, e, ve nereden sonrasına gidemediğinizi aktarırsanız bu şekilde belki önerilerimiz olabilir.